Merhaba, nasılsın? İyisindir umarım. Her şey yolundadır, her şey iyi gidiyordur. Size bir açıklama borçluyum. Evet, bunun farkındayım. Ee, çünkü Instagram'da yaptığım açıklamaları YouTube'daki bazı insanlar görmeyebiliyor. Yani YouTube'daki kitleyle Instagram'daki kitle bir değil. Tabii ki Instagram'daki çoğu kişi e, YouTube'daki kitleyle hemen hemen aynı ama e, Instagram'ı kullanmayanlar var, Instagram'dan beni takip etmeyenler var. Bunlar için de bir açıklama yapayım istiyorum. Öncelikle İstanbul'a niçin geldim? İkametgah adresim düşüktü. E, ikametgah adresimi düzeltmeye geldim. Ve e, bir işim vardı, onu şu an açıklamayacağım. Onu halletmeye geldim. İkametgahı hallettim. Hazır buradayken pasaportumu alayım. Daha da İstanbul'a pasaport için gelmeyeyim diye şu anda da beklemediğim bir iki yere uğramam, uğramam gerekiyor. E, oralara da uğradıktan sonra artık gönül rahatlığıyla yollara koyulabilirim. Neyse, konumuza gelecek olursak. YouTube'a neden video gelmiyor? Geziyorken oldukça YouTube'a video çekmeye çalışıyorum ki çekiyorum da. Fakat bu düzenleme işi hayli zaman alan bir iş. Düzenlemesi, kameradan telefonu geçirmesi, e, sağlam bir Wi-Fi bulup o Wi-Fi'de paylaşması. Çünkü e, Wi-Fi'de de kalite farkı e, oluyor. Mesela dört K'lık bir çekim yaptığımda e, Wi-Fi'si düşük bir yerde paylaşım yaparsam kali-, video kalitesi daha düşük çıkar. Fakat kaliteli bir, iyi bir Wi-Fi ile paylaşım yaparsam kalitesi daha iyi çıkar. Daha net çıkar, daha güzel çıkar. O yüzden sağlam ve hızlı bir Wi-Fi bulmak zorunda olabiliyorum. Bazen bulamıyorum ama olduğu kadar artık. Elimden geldiğince daha iyi, kaliteli videolar çekmeye gayret gösteriyorum. Laptopum olmadığı için videoları paylaşmak gerçekten zor. Neden diye soracak olursanız laptopa hemen videolar yüklenebiliyorken, biliyorken e, telefona hemen yüklenmiyor. Oldukça vaktimi alıyor telefona yüklemek. E, laptop'tan çabuk yükleniyor. Daha önceden denedim bunu. Eskişehir'de hatta e, yurtta kaldığımda bir arkadaşın laptopu vardı. Onun laptopuyla denedim. Birkaç tane video onun laptopundan kendi telefonuma hızlı bir şekilde yükleme yaptım. Ve e, şöyle de bir şey var. Laptopta videonun kalitesini bozmadan hafızayı düşürebiliyorsun. Böyle bir özellik mevcut.
Fakat telefonda bu böyle bir uygulama var. Fakat o uygulama da çok vakit alıyor. Kaliteyi düşürürsem hızlı bir şekilde e, sıkıştırır dosyayı, video dosyasını. Ama e, aynı kalitede olması için yani onun sıkıştırması o dosyayı biraz oldukça uzun sürebiliyor. Hani iki saat, üç saat gibisinden vakitler alabiliyor. Telefonla ilgili birazcık sıkıntılar var. Telefon çok kasıyor, çok, çok donmaya başlıyor, bozulacak gibi sanki, bilmiyorum. O yüzden hani videolar biraz şey olabilir, e, geç yüklenebilir. İşte bugün çektiğim videoyu bugün paylaşmam gerekiyorsa yarın erteleyebilirim. Bunun için anlayış bekliyorum sizden. Telefonumu ben değiştirmek için kamerayı satıp acaba bu telefonla birlikte daha güzel bir telefon alıp sadece telefondan mı çekim yapsam diye düşünmüyor da değilim. Ki böyle bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü <clears throat> kamerayla video çekebiliyor. Çekip mesela paten videosu, bu E beşte yardırdığım video. Mesela kulağımda kulaklık müziğimi dinliyorum. Bir yandan da videomu çekiyorum. Hani bu benim için güzel bir şey. Şimdi yarın öbür gün yakın bir zamanda e, kafa bandı da alacağım kamera için. Göğüs aparatı almaya çalışacağım. E, alabilirsem onlarla daha güzel videolar çekebileceğimi düşünüyorum. Şimdi öncelikle e, YouTube'a video paylaşmak kolay, evet, ama sorun şu ki yani hem geziyorken, hem karnımı doyuruyorken, hem bileklik satıyorken, hem zabıta kolluyorken, hem kalacak yer için e, couchsurfing ve e, çadır kuracak yer arayışına girmekle e, yani vesaire vesaire. İşte önümüzdeki günlerde neler yapacağım, nereye gideceğim falandı filandı. Yani bu tarz şeylerle çok meşgul olduğum için, yani çoğunlukla bu işle meşgul olduğum için ve içerikle ilgili şeyler düşünüp, oturup, kafamı toplayıp size nasıl daha iyi şeyler çekebilirim, neler sunabilirim, neler üretebilirim, nasıl bilgilendiririm. Bu tarz şeylere de girdiğim için birazcık hani YouTube'a her hafta video çekemiyorum. Aslında çekiyorum ama düzenlemesi, telefonu yüklemesi o biraz oldukça vakit alıyor. O yüzden sizden özür diliyorum ve hani her hafta video sözü veriyorum fakat her hafta paylaşamıyorum. Bazen iki haftada bir, bazen üç haftada bir, bazen bir ay sonrasında videolar paylaşabildiğim zamanlar da oluyor.
Evet, kitlemi bu şekilde yükseltemem, bunun farkındayım. Ve şu anda da evde olduğum süre boyunca aklıma bir şey geldi. Gezginliği aslında herkes istiyor. Herkes gezeyim, dolaşayım, özgür olayım, ne bileyim farklı insanlarla tanışayım, bilinçleneyim, bazı farkındalıklarım artsın vesaire vesaire diye çok merak eden insanlar var. Ve bunlarla ilgili bir sorular hazırladım. Gezginliğe nasıl başlarız? Otostopçu kimdir? Gezgin kimdir? Gezici kimdir? Turist kimdir? Ee, otostopçuyu söyledim mi bilmiyorum. Ee, hepsinin bir farklı bir özellikleri var, farklı bir amacı var. Ee, gezginle gezici bir değil, gezginle turist bir değil, geziciyle turist bir değil, e, kampçıyla gezgin bir değil. Ee, hani sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Bunun için gerekli olan şeyler, gerekli olan ne bileyim kitap öneri, önerileri, e, videolar ya da ne bileyim kendinizi geliştirebileceğiniz, öğrenebileceğiniz şeyleri sizlere sunacağım. Sorulara uzun bir, tek bir videoyla uzun bir video çekip sizlerle paylaşacağım yakın bir zamanda. Hazır evdeyken bunu yapayım istiyorum. Her gün her gün video çekmeye özen göstereceğim ve her gün paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. Şu anda evimde ne yapıyorum? Şu anda açıkçası hani kendimi geliştirmeye odaklandım şu aralar. Bir de kendime odaklandım. Yoga yapıyorum, meditasyon yapıyorum. Biraz e, kendime vakit ayırmam gerekiyor. Yollarda bunları yapmak pek mümkün olmayabiliyor. Şimdi önümüzde malum, şimdi bahardayız. Önümüzde kış. Kışın meditasyon yapmak, yoga yapmak oldukça zor olacak. Çünkü hava soğuk olacağı için. Biliyorsunuz ki soğuk havalarda çoğunlukla, yani geçtiğimiz yıl oldukça ayazda kaldım ve hani çok felaket bir şekilde üşüdüm. Bununla ilgili videolar var mı hatırlamıyorum ama vardır muhakkak diye düşünüyorum. Ki bu kış zaten e, sürekli video paylaşacağım. Bu kış benim için, yani pardon benim için değil de sizler için çok güzel bir kış olacak. E, paylaşacağım içerikler e, size çok şey katacağına eminim. Çünkü kışın gerçekten gezmek hiç kolay değil. Her yerinde harcı değildir. Bu kışı nasıl geçecek hiçbir fikrim yok. Var aklımda birkaç plan ama e, nasıl olur, nasıl işler bilmiyorum. Bakacağız ona.
Ee, arkadaşlar gerçekten e, yaptığım işler kolay değil. Siz sanıyorsunuz ki ben tatil yapıyorum. Tatil yapmıyorum ben. Aslında hatta birkaç arkadaşım böyle şey zannediyor. Hani sürekli müsaitim, sürekli tatildeyim, sürekli keyif yapıyorum zannediyor. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani o şekilde hiçbir insan yaşayamaz. Ha, yaşayabilen vardır illaki, yok değildir. Ama, ama onun parası vardır. Ya da büyük bir pasif geliri vardır. O şekilde hani tatilini yapıyordur, rahat bir şekilde geziyordur, özgürdür, müsaittir her zaman vesaire vesaire. Ha yine konuşabiliriz, şey yapabiliriz ama bana hani şu şekilde e, hitap etmeyin. İşte ne iş yapıyorsun da ya da ne bileyim aklıma bir şey gelmiyor hani. E, buna benzer sorular e, sormayın lütfen, rica ediyorum. E, müsait olduğum vakit sizinle vakit geçirebilirim. Ben her zaman yedi yirmi dört müsait değilim maalesef. Benim de işlerim var, bir şeyler yapmak için uğraşıyorum, bir şeylerin mücadelesindeyim. Bir yandan hayatla mücadele ediyorum, bir yandan bir şeyleri başarabilmek için mücadele ediyorum. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Elimden geldiğince e, video paylaşmaya çalışacağım. Bunun sözünü artık vermek istemiyorum. Bunu ilerleyen süreçlerde hep birlikte göreceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olursanız beni çok mutlu edersiniz ve en büyük desteğiniz videolarımı izlemeniz, beğeni, videoları beğenmeniz ve abone olmanız ve tabii ki de bildirimleri açmanız. Bildirimlerini açanlar video yayınlanır yayınlanmaz bildirim alıyorlar ve o videoyu izlediğinizde ilk etapta full bir şekilde YouTube beni e, önerilenlere çıkartıyor. Bu konuda desteklerinize ihtiyacım var. İzlemeseniz bile, vaktiniz yoksa bile en azından telefondan açın, sesi kapatın, e, kenara koyun. O video kendi kendine bitirsin. Kendinize iyi bakın. Yollarda görüşmek üzere.